Na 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 na. Evet, makyajım çok az kaldı. Aa, ne oldu? Mesaj geldi. Cuma günü hediyem gelmiş. Tamam, o zaman hazırlanmam bitince hemen giderim. Şöyle koyayım şimdi. Makyajım. Evet, bitti. Şimdi ne giysem acaba? Hmm. Her zaman giydiğimi mi giysem? Hmm. Yok, bunu giymeyeceğim. İşte bu. Bu çok güzel. Gözlüğümü de takayım. Kapayabiliriz. Çanta olarak bunu alacağım. Of, yine ne oldu? Aa, arkadaşım da oraya gidiyormuş. Tamam. Belki görürüz. Aa, kalem kutumun burada ne işi var? Hemen çıkarayım. Çıkar mısın lütfen? Ha, tamam. Aman artık ne mesajmış bu? Telefon kapıyorum. Ha, tamam. Evet. Heh, doğru, parfüm sıkmadım. Evet. Parfüm de sıktım ama eh, yerleşti. Hmm. Ay, siz uyuyor musunuz? Hadi artık uyanın. Şimdi Katya aşağıda. Tarçın ve karamelciğim. Tatlılarım. Şimdi ben cuma günü hediyemi almaya gideceğim. Siz burada beni bekleyin, tamam mı? Zaten Katya da aşağıda. Evet. Evet, geldik. Şimdi bakalım. Ha, Katya burada mıydın? Evet efendim, ben buradaydım. Temizlik yapıyordum tam. Ha, pekala, sen devam et. Benim tarçınla karamel yukarıda, tamam mı? Sen onlarla ilgilenirsin. Tabii ki de ilgilenirim. Neyse, ben temizliğime devam edeyim. Siz galiba cuma günü hediyenizi almaya gidiyorsunuz. Evet. Tamam, o zaman size iyi yolculuklar. Teşekkür ederim. Evet, çalıştırayım tekrar. <laughs> Aa, bunu, arka, bunu arkadaşlar da görmeli tabii ki. Bellerim benim. Hmm, hayır, bu kamerayı alacağım. Birazdan başlatırım bakalım. Burada alacağım bir şey var mı? Bence yok. Evet.
Çantam biraz fazla boş oldu gibi geldi bana. Hmm, ne unuttum ki? Bence bir şey unutmadım. Ama doğru ya, anahtarım. O yukarıda kaldı. Gerçi Katya var. Ama olsun. Yine de eve girebilmek için ihtiyacım var. Evet, işte kata geldik. Şimdi bakalım neredeydi? Ha, şimdi hatırladım. Kamerayı çantama koyayım da unutmayayım. Şöyle yaptım. İşte burada. Evet, şimdi bunları geri koyabiliriz. Evet, artık kesinlikle hazırım galiba. Bir şey unutmadığımdan emin olayım. Evet. Hazırım. Görüşürüz. Huh. Huh. Evet, sonunda. Görüşürüz Katya. Görüşürüz Bella Hanım. Evet, çantama tekrar bakayım. Evet. Kameram burada. Anahtarım ve telefon. Bence her şey hazır. Artık gidebilirim. Evet, anahtar bir işe yarasın. Na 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 na. Oh, geldim sonunda. Evet. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şöyle. Bu arada kayıta başladım. Drone ile kayıt yapıyorum. Şöyle etrafı gösterdiğime göre. Bu arada tabii ki drone göremeyeceksiniz. Çünkü o şey yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Neyse. Evet. <clears throat> Devam edelim. Ha. İyi, merhaba.
Merhaba.
Şuradakilerden mi almalıyız?
Evet.
Pekala.
Oradan almıyorsunuz. Şuradan çekeceksiniz ya işte. Anlamadınız mı ya?
He, pekala, pardon. Bir. Ne kadar sıram var?
Geldiniz. Bizde sıra.
Ha, pekala. Bunu size vereyim.
Geçin.
Ay, çok heyecanlıyım. Bakalım ne çıkacak.
Oo, kedi çıktı. Çok tatlı. Ama sen bizimkilerin yanında olamaz. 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 Şimdi ben bunu aslında ben bunu birine versem kedi sevecek. Hmm, tanıdığım biri var mı acaba? Şuradan kartonlardan birini alayım. Gel bakalım. Ay yerim seni, çok tatlısın ama ya. <laughs> Kolay gelsin beyefendi. Teşekkür ederim. <laughs> Ah, seni yeneceğim işte. İşte şimdi seni yeniyorum. Ding dong. Olamaz ya, kapı çaldı. Bekle sen şunu iki dakika tut, ben kim gelmiş ona bakayım. Bella sen mi geldin? Evet Rita, ben geldim. Senin evde bir tane kedin vardı ya, bana cuma günü hediyesinden kedi çıktı. Sen istersin diye düşündüm. Evet tabii ki de isterim. Kim istemez ki? E, ben? Niye? Çünkü benim evde iki tane köpeğim var. Anlaşamaz. Normalde isterim ama mümkün değil. Aslında doğru söylüyorsun ya. Hmm, ben bunu alacağım. Evet. Bu kediyi senden alıyorum. İnşallah bizim kartonla iyi anlaşır. İnşallah. Evet. D J olsun bence ismi. Meow. Misafirin üstüne atlama diye kaç kere söyledim. Ben senin misafirin değilim zaten, kankanım. Olsun. Kanka da bir misafirdir. Uf, tam ne yapıyorsan yap ya. İyi anlaş her D J ile. Niye sessizlik oldu ya? Ee, bence öylesine oldu. <laughs> Evet, ben gideyim mi artık? Hayır, sana bir şeyler vermeden asla buradan gidemezsin. Şimdi geç içeri şöyle. Koyayım şu kartonu da şöyle dışarı. Geldim. Tamam. Kanka şu konsolları bırakalım da şey olsun. Tamam. Çantamı şöyle koyuyorum o zaman. Otur otur.
Evet, şimdi ben bize bir şeyler alayım. Yani yapayım daha doğrusu. Veya oradan bir şeyler de şey yapabiliriz. Yapabileceğimi çok sanmıyorum. Woo! Tamam, bu kadar oturmak yeter. Ee, evet, bir şey yapamıyorum. Bakalım. Doğru, burada bunlar vardı. Aa, makarna var. Hem de nedense sıcacık. Kesinlikle bunu yapabilirim. Uh-oh. Böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey asla yaşanmadı. Bunu bırakıyorum. Bunu koyuyorum. Evet. Makarna. Çok lezzetlidir. Aman bir dakika. Misafire makarna verilmez ki. Doğru, pastadan vermeliyim. <laughs> Bugün çok yoruldum. Azıcık dinleniyorum. Bir dakika geliyorum şimdi. Tam yeter. Dinlendim geldim. Şimdi sana bir tane, yani bir dilim pasta vereyim. Bu çok büyük. Aa, burada pastalar vardı. Doğru ya. O zaman ben şu tabağa koyayım şöyle. Ee, al bakalım. Teşekkür ederim. Bir tane de birazcık da bundan dolduralım. Evet. Ah, çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Ben de kedilerime bakayım. Ne yapıyorsunuz? Allah. Pardon. Yanlışlıkla üstüne düştüm. Ne yapıyorsunuz bakalım? İyi anlaşıyor musunuz? Canlarım, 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 canlarım. Kediye yapma dediğin şeyi bana yapıyorsun. İkide bir niye üstüme düşüp kalkıyorsun ya? Tamam tamam. Aa, yapmıyoruz. Allah Allah. <laughs> Ben o zaman hemen yiyeyim içeyim gideyim çünkü benim de eve yetişmem gerekiyor. Peki peki. Bak şimdi kameradan fotoğraf çektim. Bak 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 bak. Benim kamera şimdi biraz şey olmayan şeyleri çekiyor yani. Kendisinde kayıtlı olan şeyleri çekiyor. Şu an orada hiç kimse yok. Ee, bu bu kim ya? Ha doğru, bu benim anaokul, ay anaokul diyorum. Ortaokuldaki kankamdı. İnşallah değişmiştir. Boyu uzamıştır. Çok kısa çünkü. <laughs> Evet. Ay üstüme döktüm ya. Bir şey olmaz, bize peçete vardı galiba. Veririm. Ah, teşekkürler. Allah Allah. Ee, ne oldu böyle? Ee, tamam. Peçete varsa verirsen çok güzel olur. İnşallah vardır. Ben bir bakayım geleyim. Aha. İşte bu. Buldum. Varmış.
Teşekkür ederim. Sileyim. Evet, artık ben gideyim o zaman. Size D J ile iyi eğlenceler. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi oyunuza devam edelim. Oyunuza mı? Oyunumuza işte ya, anla. Kazanacağım. Na na na. İşte sonunda geldik. Evet. Açalım. Kamera. Kamera tutucu. Evet. Gördüm galiba. Çık çık çık. Heh, İşte. Şimdi bunları içine koyalım. Kapıyı kapadım. Kar küresini indiriyoruz. Açıyoruz. Telefonumu içine koyacağım. Ki bence bunu da içine koyayım. Kimse almasın. Bu arada görmüyorsunuz ha, değil mi? Gelmeyin sakın, şey yapmayın, açmayın. Zaten açamazsınız. Akşam bayağı elli kilit falan oluyor. Siz hala bitirmediniz mi Katya? Hanımcığım. Hı? Katyacığım, Katyacığım yani. E, e, evet daha bitiremedim ama biter birazdan buralar. Tamam. E, ay tamam. E, e, pardon. E, yani ben kötülemek amaçlı söylememiştim zaten. E, neyse. E, sen işine devam et. Yorulunca oturur. Televizyon falan açarsın. Çünkü zaten süpürme işini e, elektrikli süpürge yapar. Sen sadece silme işini yapacaksın. Doğru söylüyorsunuz efendim. Birazdan bitiyor zaten. Pekala. Şimdi e, koydum. O zaman artık yukarı çıkabilirim. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Katya Hanım. Yani Katya'cığım. Katya'm. Katya. Neyse. Dilim dolandı. Katya işte. Evet Katya'cığım. Çok Katya dedim galiba. Evet Katya işte. Evet işte Katya. Bekle. Söyleyeceğim. Katya benim Karamel ve Tarçın hiç yaramazlık yaptı mı? Evet söyleyebilirim. Yok. Hiç yaramazlık yapmadılar. Hep yukarıda uslu uslu oynadılar. Ara sıra gittim kontrol ettim. Sen mi hapşurdun? Yo. Yukarıdan geldi galiba. Kulağıma öyle bir ses geldi sanki. Belki köpekleriniz hapşurmuştur. Ben öyle bir şey duymadım ama neyse. Pekala, hadi görüşürüz. Ben yukarı çıkıyorum. <laughs> Evet, geldim. Kapayalım şöyle. Heh, tamam. Ay canlarım, siz burayı topladınız mı? Yerim sizi. Hmm, pekala. Galiba toplamışlar. Anlamadım. Neyse. <laughs> Görüşürüz. Pekala. Evet. Şimdi kalem kutusu burada kalmasın. Bunun içine koyayım. Evet. Şimdi bence artık üstümü değiştirebilirim. Şöyle üstüme ne giysem? Pijamamı giyeyim önce en iyisi. Zaten hava kararıyor. Ya oh, geldim sonunda. Tamam. Bir dakika, köpekçilere bakalım. Tarçınım, karamelim, siz topladınız mı burayı? Herhalde topladınız. Neyse. Bir şey anlamadım. Gideyim ben. Evet, gidiyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Hava da karardı zaten. Pijamalarımı giyeceğim. Şimdi kalem kutu ortada kalmasın. Allah. Oh. Hobbit buldum. Unutmuşum ben bunu. Şimdi koydum. Boşta kalmasın diye kalem kutu. Evet. Pijamamı aldım. Evet. Bunları çıkaralım. Pijamamı giyeyim. Bunu koyalım. Evet arkadaşlar. Burada galiba videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese mutlu yıllar diyorum. Tabii daha yeni yıla girmedik. iki bin yirmi beşte değiliz daha ama neyse gireceğiz. Bu yüzden herkese mutlu yıllar ve bana da iyi geceler diyorum. Evet, bir dakika. Bu çok sinirim bozdu. Heh.